M I hastalarında enoksaparini tercih ediyoruz. Çünkü anfraksiyone heparin class bir endikasyon taşıyor. Enoksaparin ise class iki A endikasyon taşıyor. Eğer primer P C I'ye yönlendiremiyorsunuz, fibrinolitik tedavi vermek zorundasınız. O zaman bunu mümkünse hastane öncesi e, aşamada yapın. E, mümkünse fibrin spesifik bir ajan tercih edin. Tenekteplaz, alteplaz ya da reteplaz gibi. Bunlardan tenekteplaz tek doz uygulaması olduğu için daha avantajlı. Eğer fibrinolitik tedavi veriyorsanız o zaman potent P iki Y on iki inhibitörlerini kullanmayın. Klopidogrel kullanın ve klopidogrelin dozu da altı yüz miligram değil dört yüz miligram olsun. Şimdi S T elevasyondan bahsettikten sonra biraz da non-S T elevasyonlu akut koroner sendromlardan bahset-, bahsedelim. Burada non-S T elevasyonlu akut koroner sendromlar derken bu hem non-S T elevasyonlu M I'yi hem de unstabil angina pectoris'i, e, tanımlıyor. E, troponin bir önceki konumuzdu. Veysel çok güzel bahsetti. E, burada yeni kılavuz high sensitive kardiyak troponinlerin özellikle kullanımını ısrarla vurguluyor. Çünkü bu daha hızlı rapid, daha hızlı rule out ve rule in algoritmaları, e, sağlıyor ve daha, e, doğru tanıyı sağlıyor. E, burada hangi kiti kullandığımızı ve bu kullandığımız kitin hangi algoritmayla valide olduğunu bilmek çok önemli. Bunu bazen, e, biraz gözden kaçırabiliyoruz. O yüzden, e, hastanemizin biyokimya uzmanlarıyla konuşup kitimizin hangi algoritmayla valide olduğunu, e, sormamız gerekiyor. Bir hasta göğüs ağrısı da geldi. Hastamızın E K G'si normal olabilir. Bu çok önemli. S T depresyonu hafif, orta veya şiddetli olabilir veya T dalga değişiklikleri olabilir. Hasta geldiği anda bir troponin alacağız hastadan. Daha sonra, e, biraz önce söyledim, hastanemizdeki troponin kiti hangi algoritma ile valide ise onu uygulayacağız. Bir saatle valide olabilir, iki saatle valide olabilir. Bazen ikisiyle de valide olabiliyor. Bizim hastanemizdeki mesela ikisiyle de valide. E, bir saat ve iki saat, e, ya bir saati göreceğiz ya iki saati göreceğiz. Eğer hala tanımız, e, aradaysa, emin değilsek o zaman üçüncü saatte üçüncü bir, e, troponin ölçümü yapabiliriz. Hastamızın tanısını koymak ya da dışlamak için. E, Veysel de bahsetti aslında. E, yüksek troponin durumlarında akut koroner sendromların ayırıcı tanısında aklımıza işte taşikardiler, kalp yetmezliği, hipertansif krizler, e, kritik hastalıklar, miyokardit, Takotsubo sendromu, e, kapak hastalığı, aort diseksiyonu, pulmoner embolizm, pulmoner hipertansiyon, renal bozukluklar, nörolojik bozukluklar, kardiyak kontüzyon ya da kardiyak cerrahiler, hipo ya da hipertiroidizm, infiltratif hastalıklar, özellikle amiloidoz, hemokromatoz, sarkoidoz ve skleroderma gibi, e, ilaç toksisitesi veya zehirlenme, ekstrem sporlar ve rabdomiyoliz gelmeli. E, biraz önce troponin yüksekliğinin ayırıcı tanısından bahsettim. Peki göğüs ağrısının ayırıcı tanısında ne var? Bunu altı ana başlık altında toplayabiliriz. Kardiyak nedenleri biraz önce aslında saydım. Pulmoner emboli, pulmoner hipertansiyon, bronşit, pnömoni veya pleurit olabilir. E, vasküler nedenlerden aort diseksiyonu, semptomatik aort anevrizması veya stroke, inme olabilir. Gastrointestinal nedenler olabilir. Reflü, spazm, peptik ulkus, gastrit, pankreatit veya özef, e, kolesistit gibi. E, kas iskelet sistemi nedenler olabilir. Travma, kostokondrit, servikal patolojiler gibi ve e, yine anksiyete bozuklukları, herpes ya da anemi gibi durumlarda e, akut koroner sendromlarının ayırıcı tanısında düşünmemiz gereken hastalıklar eğer hastamızda göğüs ağrısı varsa. E, hastalara ilk on dakikada muhakkak bir E K G çekmeliyiz. Biraz önce bahsettim. E, eğer sıfır saat bir saat algoritmaya valide bir kitimiz varsa ölçümümüzü birinci saatte yapabiliriz. Eğer sıfır saat iki saate algoritmasına valide bir kitimiz varsa ölçümümüzü ikinci saatte yapabiliriz. Fakat bunlarla hala tanıda şüphe yaşıyorsak o zaman üçüncü saatte tekrar bir ölçüm almamız gerekiyor. Fakat e, tanısal anlamda e, ek bir biyokimyasal marker'a ihtiyacımız yok. Fatty acid binding protein ve copeptin gibi biomarkerlar konuşuluyordu. Fakat bunları artık e, bizim kılavuzlarımız önermiyor tanısal amaçla. Hala tanıda e, şüphemiz varsa o zaman ekokardiyografi veya C T anjiyografi ile hastalarımızı tanısını koyabilir ya da dışlayabiliriz. Ve e, şu önemli bir nokta, mutlaka bir non-S T M I şüphesi olan hastada tanıyı koyana kadar, tanıyı koyana ya da dışlayana kadar hastanızı monitörize halde tutun. Yine e, ek biyokimyasal markerların tanı, tanının yanında prognostik stratifikasyon açısından da, e, prognostik değerlendirme açısından da herhangi bir önemi yok. Kılavuzlar artık bunları önermiyor. Yine aspirin e, tüm hastalarımız için ilk kontak anında, tanıyı koyduğumuz anda verilmesi gereken bir ilaç. Fakat bu belki de en önemli nokta ve en majör değişiklik e, son kılavuzda e, akut koroner sendromları acil yaklaşımı için. Artık P iki Y on iki inhibitörlerinin acilde verilmesi önerilmiyor. Yani hastaya, e, hastanın koroner anatomisi bilinmeden, yani bu da aslında hastanın daha koroner anjiyografiye gitmemiş olduğunu gösteriyor bize. E, onu e, anlatmaya çalışıyor. Hasta eğer koroner anjiyografiye gitmediyse bu hastaya e, P iki Y on iki inhibitörü vermeyin deniyor. Fakat e, şöyle de bir durum var. Eğer hastada e, yani uzak bir yerdesiniz, iki günlük bir mesafede, var mıdır öyle bir yer bilmiyorum ama hastaya ilk yirmi dört saatte anjiyo yapılamayacak. O zaman bir P iki Y on iki inhibitörüyle tedavi mantıklı olabilir. Eğer hastanın yüksek kanama riski de yoksa. Ee, burada yine klopidogrel eğer elimizde prasugrel ya da ticagrelor yoksa tercih edebileceğimiz bir ajan. Ee, yoksa kontraindike ise ya da tolere edilemiyorsa, onun dışında bu hastalara da yine prasugrel veya ticagrelor vermemiz lazım. Ee, biraz önce hastanın yüksek kanama riski yoksa dedim. Yüksek kanama riskini nasıl e, daha kantitatif bir şekilde değerlendirebiliriz? Academic Research Consortium e, High, High Bleeding Risk Criteria dediğimiz yüksek risk kriterleri var. E, burada e, bu bizim iki bin yirmideki non-S T M I kılavuzumuzda var e, bu kriterler. E, eğer bunlardan bir majör ya da iki minör kriteri varsa hastanın, hastanın yüksek kanama riskine sahip olduğu düşünülüyor.
E, Non-S T M I hastaları için de yine anfraksiyone heparini e, enoksaparine tercih ediyoruz. Fakat eğer bir hasta daha önceden enoksaparin ile tedavi edildiyse o zaman enoksaparin ile devam etmek öneriliyor. Yani anfraksiyone heparin ile e, enoksaparin arasında geçiş yapmak e, class üç endikasyona sahip ve önerilmiyor. Yine non-S T M I hastalarında da e, semptomatik tedavi amacıyla ne yapabiliriz? Hastamızın eğer devam eden semptomları varsa e, sublingual veya I V nitratları acilde e, kullanabiliriz ve bir beta blokörün belki acilde başlanması mantıklı olabilir. Yine hastamızın eğer e, kontrol edilemeyen hipertansiyonu ya da kalp yetmezliği bulguları varsa bu hastalara I V nitratlar verebiliriz. Fakat hastamızda vazospastik anjina konusunda şüphemiz varsa o zaman bu hastalarda e, beta blokörlerden uzak durmak ve bu hastalara mümkünse e, kalsiyum kanal blokörleri ve nitratları kullanmak öneriliyor. Biraz önce söylediğim gibi e, bu anlattığım non-S T M I'daki önerilerin hepsi unstabil angina pectoris için de geçerli. Ben ilginiz ve sabrınız için teşekkür ederim.
Ahmetciğim, çok teşekkür ederiz. Ee, öz- çok güzel anlattın. Çok ayrıntılı anlattın. Üç cümleyle kısaca acile gelen arkadaşlar, şey has, acile akut koroner sendromla gelen hastada akut M I ile geldi, S T yükselmesi. Dedin ki mümkünse direkt laboratuvara gitsin, hatta ambulansta geliyorsa. Acildeki arkadaşlar ne yapsın, ne versinler? Yani aspirini söyledin, klopidogrel söyledin. Bir bunu hızlıca bir tekrar vurgulamak önemli bence. Ne yapsınlar acildeki arkadaşlar? Sarı serum mu versinler? Ne